Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doruk bir kontrol. Tamam. Bugün başka bir Cuphead videosu çekeceğiz. Cuphead'in üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bir şey yapmayı unutmuşum belki. Tamam arkadaşlar. Yaptık. Sesi de kısayım biraz. Ve evet. Mugman olarak oynuyoruz. En son Astral Cookie takılıydı. Bakalım bir. Aynen. Ha, Converge mi var? Converge fena vurmuyor gerçi. Ama Roundabout daha çok vuruyor. Ve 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 ilk uç, uçak boss'umuza gidelim. Burada bize, bize öğretiyor uçakla nasıl fight atılır, uçak nasıl kullanılır. Hold for rapid fire diyor. Ve X. Bunun bombası böyle. Ve bu şey de böyle. Shrink böyle size'ı düşürüyor. Ama böyle daha yakına atıyoruz. Böyle çok daha uzak. Tamam, öğrendim. Tamam abi, öğrendim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bize çok büyük bir destek sağlamış olursunuz. Ve Hilda Berg'e girdik buradan.
This match will get red hot. You're up.
<laughs> Tam da kötü kız gülüşü. Tam da kötü uçak gülüşü. Vallahi kadın kötü uçak gülüşü attı. Aa, seri de. Seri meri şeri. Şeri. Ya bu kadar şeri olma ya. Seri olma bu kadar. Acı biraz. Acıma duygun olsun biraz. Merhamet iyidir. Merhamet iyidir, bunu unutma. Ah! Cyber Legends. Cyber Legends olabilir. Aa! Aklım kaydı ya. Gülme. Gülme. Niye gülüyor? Niye gülüyor? Gülme. Arkadaşlar bir kaybettik. Al işte ay olmaya başlamış ya. Ay oldu. Ay demeden ay oldu. Ay demeden ay oldu.
Yapma. Yapma dediğin, yapmadığın için teşekkürler. <clears throat> Knockout. Bu Hildeberg normalde çok zor bir boss arkadaşlar ama ben tekte yaptım. Şimdi çiçek boss'una geçiyoruz. Çiçek. Evet, bildiğin çiçekle boss atacağız. Miss Chelsea de güzel karakter. Miss Chelsea de. Miss Chelsea'le bir kez falan oynamıştım ben. Daha önce çok kez oynadım. Evet, Hildeberg'in de kon kontraktını alayım. Alayım kontraktı kardeşim. Thank you. Thank you. Burada çiçeği yenince gizli gold alabiliyor. Şurada gözüküyor üç tane. Laurel Fury, Cagney Carnation'la fight atıyor. Converge. Bakalım Converge çok vuruyor mu? Ben çok vuruyor diye biliyorum. Yanlış biliyor da olabilirim. Nereden bilebiliyorsunuz? Belki aşırı az vuruyor. Belki aşırı az vuruyor. Nereden biliyorsun? Belki Roundabout çok daha hızlı. Belki Roundabout çok daha fazla vuruyor. Roundabout daha çok ya. Bence daha fazla vuruyor Roundabout. Hem Roundabout çok vuruyor zaten. Abartma. Bunun ultisi bu şekilde. Bakın. No damage. Basito. Basito, masito, şasito yani. Efe üç, Peri sıfır. En az A eksi bile vermedi. A eksi bile vermedi. Ve ilk aysı bitti. Bakalım. Arkadaşlar ne bitti ne bitmedi. Bir de anlayabilmek için. Şimdi arkadaşlar şurada list diyor ya, burada kestiğimiz bosslar var. Ha, kesmişim. World ikide denememişim. Çünkü World ikiye geçmedim de. Şuradan gold'umu alayım. You received a gold coin. Her bir coin bizim için çok önemli. Die House'a girdim. Burada Zar Kral var. Krala kontrakt veriyor. Bizi geçirdi. Birileri fan game yapmış. Burada Die House'da fight atıyoruz bunu.
Aa, burada bir animasyon giriyor sanki. Aa, buraları hiç çevirmeye uğraşmayacağım. Çok vakit gidiyor sonra videodan. Videodan vaktiniz gidiyor sonra. Welcome. Sana welcome. Beppi the Clown var burada. Beppi the Clown'la mı başlasam? Bence canım bir Jimmy the Great konuşalım. Jimmy the Great'le başlamak istiyor canım.
Here's a real high-class bout. Here goes.
Ölecek diyor kupa. Sen öleceksin. Bir kupa gibi. Zor ya. Bu çok zor delirtmişti en son. Hatırlıyorum. Ve bunun üçü sıkması da büyük bir avantaj bizim için. Yani geniş geniş ve, ve çoklu çoklu uğraşıyor yani. O yandan büyük bir avantajımız var. Evet, no damage geldik buralara kadar. Tamam ya. Bu phase istemiyor. Daha beter ama. Hı. Kukla phase ya da son phase falan. Tüm bossların son phase'i sorun. Gizemi açmayacağım ya. Normalde burada böyle durursanız gizem aç, gizem açılıyor. Ama gizemi açmak istemiyorum ya. Evet. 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 Tebrikler. Tebrikler. Tebrikler kukla. Ne oluyor? No damage bitirirsem bunu var ya deliririm. No damage bitirirsem bunu var ya deliririm. Çok zor çünkü normalde. Nasıl? Nasıl? Arkadaşlar buna bir like ve abone isterim yani. No damage geç, geçtim dişimi. Dişimi the Great inanın çok zor normalde. Harbiden çok zor bir de.
Artı bir de yuh! Perfect score bir de yuh! Ne? Ben buna bir beğeni isterim arkadaşlar. Yani ben buna bir like ve abone isterim yani. Bu çok zor normalde. Ve size bir gizem göstereyim hemen bir. Ya da zorlandığımda da size bir gizem göstereceğim. Zorlandığımda size bir gizem göstereceğim. Arkadaşlar inanamıyorum. İnanamıyorum be. İnanmıyorum. Ve inanamıyorum. Şu Barones'te bile damage yeriz. Allah, damage yiyeceğimiz belli oldu. Çünkü ben bu şekere damage yiyorum. Ben bu şekere full damage yiyorum. Yemek ne oluyor? Ben bugün bir pro günündeyim. Ben bugün bir pro günündeyim sanki. Ben sanki bir pro günündeyim bugün. Hop. Be, öldürdük yanlışlıkla. Minik askeri de. Ne oluyor? Bunu da bir zahmet no damage geçmeyelim artık. Kek verme. Bak. Bunu no damage geçemeyeceğimi biliyordum ya. Gıcık bu kek. Gıcık gıcık. Hatta converge aç bu. Ölmeyelim he. Ölmeyelim Baroness'e. Allah. Kafa. Kafa please. Hayır. Bakın bunda bile öldüm arkadaşlar yani. Jimmy the Great'i nasıl? İnanamıyorum. Converge aç. Ya nasıl ya? Abartma sen de ya. Ama baştan bunun gitmesi iyi oldu. Var ya, ben bu çikolatayı da hiç sevmem. Böyle ölüyordu bu da. Bir şeker gelsin o. İyi tamam, bu da kolay. No damage geçilebilir en azından. Ben bu da. Götürmeyelim.
Barones. Barones bon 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 abartma. Bon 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 bonibon. Barones, Barones bon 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 bar, Barones bon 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 Barones bo, bonibon. Evet. Konuşma yeteneğimi yitirdim herhalde. Arkadaşlar ben kaydı burada bitiriyorum. Hoşça kalın. Çünkü bunun size yetişmesini istiyorum. Hoşça kalın.